Bir insan, bir hikaye, bu kez Manisa'nın Demirci ilçesinde yaşayan Raşit Özsürücü'nün ilginç hayat hikayesini anlatmaya çalışacak. Demirci'nin Raşit amcası neredeyse yarım asra yaklaşan gazeteciliğini ve T R T muhabirliğini ödün vermeden gururla sürdürüyor. Üstelik ilerlemiş yaşına rağmen hala devam ettiği mesleğinde belki de Türkiye'nin en eskisi.
bin dokuz yüz yirmi sekiz Demirci Hacı Türbek Mahallesi de doğdum. Üç aylık falanken işte şey ayağımda bir arıza meydana gelince babam, fakirlik var serde tabii. Babam Akhisar'a doktorlara beni götürüyor. Oradan da bir iş, kendine bir iş, belediyede bir iş ayarlıyor falan. Ben aşağı yukarı bir yaşında filanken Akhisar'a, Akhisar'a göç ediyoruz. bin dokuz yüz ellide yangın oldu. O yangından sonra ben İzmir'e göç ettim. Aşağı yukarı on üç on dört sene İzmir'de kaldım. Bu süre içerisinde e, Türk müziği şeylerine meraklıydım. Rakım Erkutlu muydu? Hocaydı, oranın hocasıydı o. O falan derse gelirdi bizde. Bir neyzenle beraber. elli beş elli altı yıllarında İstanbul'a bir arkadaşım vardı, kız arkadaşım vardı. Onunla beraber İstanbul'a göçtük. Annen ölüyor diye bir not alınca biz oradan buraya geldik. Annen ölüyor deyince biz buraya geldik. Benim birader de burada bir kunduracı dükkanı var. Gel işte burada otur, rahatına bak filan dedi. Kadın ayakkabılarının dizaynını yapıyordum ben. Velhasıl e, Demirci'ye yerleştim ben. İzmir'de bir evliliğim var. Gene İzmir'de bir evliliğim var. Doğumda vefat etti hanımım. O, o, o ölünce buradan bana bir kız falan buldular. Onunla evlendik. Onunla uyum sağlayamadık tabii. İstanbul havasına uymadı evliliğimiz.
Manisa'da Kemal Besen diye bir abimiz vardı. Işık Gazetesi. Işık Gazetesi. bin dokuz yüz altmış bir yılında onun şeyiyle beraber isteği üzerine oraya muhabirlik yapmaya başladım ben. Bir hayli zaman geçti geçmedi. T R T'den teklif geldi. Teklifiniz kabul edilmiştir. Ben yazdım, ben ilkokul mezunuyum. Dışarıdan okulu bitirdim. Mezunuyum. Sen çalışmaya devam et dediler. O gün bugün yıl kırk üç.
Raşit amcaya Türkiye'nin hala çalışan en eski muhabiri sizmişsiniz, ne diyorsunuz buna diye soruyoruz.
Türkiye'nin. Var mı bilmiyorum. Bilmiyorum. Fakat T R T'de Ege bölgesinde yok.
Ve gazetecilik yılları. Sıkıntılı, zor ama hep heyecan verici.
bin dokuz yüz altmış dört yılında Hürriyet'e muhabir oldum. altmış dört, iki bin altı, kırk iki sene Hürriyet'te çalışıyorum. Aradan üç sene falan daha geçti. Yeni Asır Gazetesi. Yeni Asır'a muhabir olduk. Ondan sonra biz gazete sayısını dörde çıkardık. Bu sefer Anadolu Ajansı otuz yılda oraya emek verdik. Hürriyet Gazetesi, Yeni Asır Gazetesi, Milliyet Gazetesi ve T R T. Şu anda görevli olduğum gazeteler ve T R T bu.
Sayısını hatırlamadığı kadar çok ve ilginç olay geçmiş Raşit amcanın başından. Birçoğunu anlatmak istemiyor. Gazeteci sır tutmalı elbet. Çıkan bir yangın bütün fotoğrafları, yaptığı haberleri, kısaca geçmişine dair ne var ne yoksa alıp götürmüş. Yaşanan sıkıntılar, anılar, insanlar, olaylar. Dile kolay, kırk üç yıl bu.
Deprem olayları başladı. O deprem süresini tek başıma, tek T R T'nin tek muhabiri olarak günlük haber, şahane haberler çıkarıyorum. Düşünebiliyor musunuz? İki ayda sekiz yüz lira para almışım T R T'den. sekiz yüz lira ne para biliyor musunuz? Şimdi bir ne alıyorsun o parayla?
altmış dokuz depremi geçti. yetmişte yirmi üç Nisan'da bir deprem daha oldu. Daha kuvvetli. iki bine yakın ev yıkıldı. Telefonla postaneye bağlanıyorsunuz. Postane seni alıyor. Karşı taraftan arıyor, buluyor, işte açacaksın falan diyor. Bu, bunun en ilginç yönü bir ara Demirci'de bir fırtına olayı oldu. Bir yağış, e, sabahtı galiba, sabah dokuz falan. Bir yağış, bir fırtına, bilmem ne, yüzlerce evi su bastı. Arabalar sürüklendi filan. Haberi geçecek yer yok. Telefon şeyleri kesildi. Yok. Nereden haber geçeyim, nereden geçeyim? Ormana geldim. Müdürlerle arkadaşlığımız var. Ya arkadaş dedim, ben bir haber yazsam, sen telsizle İzmir'e verirsen, İzmir bunu gazetelere dağıtır mı? Veyahut T R T'ye geçer mi? Yaparız abi dediler ya. Zıgıt da yesek yaparız biz bunu. Gittik müdüre rica ettik. Müdür kabul etti. Tamam dedi. Efe gibi. Müdür Efe'msi gibi. Ve unutamadığım, T R T ile unutamadığım olaylardan biri budur. Oradan telsizle İzmir Bölge Müdürlüğü'ne haberi geçtim. Onlar benim verdiğim numaralara dağıtıverdiler haberi. Demircili bir doktor, doktor olursam, ihtisasımı yaparsam Demirci'ye geleceğim. on tane, yirmi tane hastayı bedava ameliyat, tedavi ne gerekiyorsa dört gün içinde yapacağım diye söz vermiş. Bunu haber yaptık. İyi bir haber yaptık. Hürriyet'te, Yeni Asır'da, Milliyet'te, manşette çıktı haberler. Kenan Evren'le bir röportajım var. Süleyman Demir, Mesut Yılmaz'la burada, burada Ilıca'nın önünde bir söyleşim var. Gazeteciliği yapan bir kişi de kişilik. Kişilik şart. Karakter şart. Satmak istedikten sonra kendini satabilirsin. Aradan kırk üç sene geçmiş mesela. Neler neler gelmiş başıma. Neler yapılmasın demiş. Neler mahkemeye verilmiş. Mesela ben bir mahkeme olayım oldu. Bir öğretmen öğrencisiyle basıldı. Ben resimledim bunu.
Rüşvet verdi, rüşvet istedi benden diye mahkemeye başvurmuştur. Beni gazetecilikte utandıran tek olay budur. Fakat bana bir etkisi olmadı ama ruhen yıktı beni. Ben beraat ettim. Beraat kararını aldım. İftira e, için tazminat davası açayım dedim. Evden oğlanlar sal ve gitsin dediler. Şey yapmadım. O öğretmeni buradan aldılar. Üzül, yani gazetecilikte üzüldüğüm tek şey bu. Bunun dışında hiçbir şeyim olmadı. Gazeteci gibi gazeteci oldum burada. Bunu gerçek olarak söylüyorum. Tam gazetecilik yaptım.
Atatürk'ü de görmüş şanslı bir kuşağın son temsilcilerinden Raşit Özsürücü. Üstelik bir değil, tam iki kez görmüş atamızı.
İlk dokuz yaşında falandım ben. Ayran satıyordum istasyonda. Akhisar'ın istasyonu o zamanları güzergahtı yani. Orada ayran satıyordum ben. Trende ha Atatürk geldi filan dediler. Hemen ben ayranla beraber koştum. O tek başına İran Şahı, o uzun boylu, şahane bir adam. Kır saçlı. Arka vagondan indi. Bana doğru geliyordu. Ben ben ayran işten geliyor zannediyorum. Onun ne olduğunu bilmiyorum ki ben. Anladın mı? Benim merak e, Atatürk'ü. Atatürk'te e, şeyin e, trenin e, tahmin ediyorum kurşuni bir vagondu galiba. Kırçıllı bir ceketi vardı. Kırçıllı. Başında bir şapka vardı. Şapkayı çıkardı filan. Fazla kimse de yok. Aşağı yukarı on beş yirmi kişiye ya vardı yoktu filan. Orada o kadarlık gördüm. O gitti. Aşağıdan altı yedi ay ya geçti ya geçmedi. Atatürk geliyor dediler bu sefer. Halılar serdiler filan. Orada yanı başında yürüdüm onunla beraber. Onunla beraber yürüdüm. Atatürk'ü böyle gördüm. Konuşma falan yok. Tabii ben çocuğum.
Ayağınızdan dolayı çok sıkıntı çekmiş olmalısınız. Ne de olsa gazetecilik hareket ister diyoruz.
Hem de nasıl? Fakat yaptım yani. Yürüye yürüye gidiyordum her yere. Bastonum vardı da. Fakat bu kadar e, yaşlılık çökünce şu üç dört senedir e, ne onlar beni bırakıyorlar ne de ben onlara bırakabiliyorum.
Çocukluğumdan beri tanıyorum. Aynı mahalledeyiz, Secaattin Mahallesi'nde. O yetmiş sekizini aşkın, biz kırk yaşında. Ben bildiğim bile Raşit abiyi tanırım. Aşağı yukarı kırk yıldır.
Evet.
kırk yıldır da gazeteci olarak bilirim, haberci olarak bilirim. yedi yıllık belediye başkanlığım esnasında da sağ olsun bizle ilişkileri de çok iyiydi. Bizim de ona saygımız çok fazla. Hem yaşına hürmeten hem de ki meslekteki tecrübesine istinaden ve kendisi Demirci'nin tanıtımında da hayli önemli görevler üstlenmiş vaziyette. Gazetelerle olan irtibatı, T R T ile olan irtibatı bizim için de bir avantaj. En azından bizim yapmış olduğumuz faaliyetlerin çok kısa sürede ülke genelinde veya bölgede tanıtılmasında, haber yapılmasında çok büyük özverili çalışıyor. Ben kendisine müteşekkirim. Allah daha uzun ömürler versin. Hala heyecanı devam ediyor. Ne zaman nerede bir önemli haber olsa bakıyorsun Raşit Bey orada. Onun yaşındakilere baktığınızda kahve köşelerinde ya böyle gazete okuyordur, ya vaktini geçiriyordur. Ama Raşit Bey hala yetmiş sekiz yaşını aşkın bir durumdayken bile kurumlarla diyaloğunu hiç eksiltmez. Acaba haber değeri olan bir şey var mı diye devamlı sorar soruşturur. Bu da harika bir olay. Bu övünülecek, takdir edilecek, gıpta edilecek bir olay.
Raşit amca Demirci'de şahsına münhasır bir beyefendi. Raşit amcayı ilk benim dikkatimi çeken giyimi e, konusunda benim dikkatimi çekmişti. Yaşının çok ilerlemiş olmasına rağmen hiçbir zaman için ben Raşit amcayı ütüsüz pantolonla, ceketsiz, yaz aylarda dahil olmak üzere ve kravatsız görmedim. Yani Raşit amca ne yapar eder, onu bir şekilde bulur. Ayakkabıları mutlaka boyalı olur. Giyimine özenini gösteren bir kişi olarak tanıdım Raşit amcayı. Her salı ve cuma günü olmak üzere mutlaka eğer olağanüstü bir durum yoksa sabah saat dokuz, dokuz buçuk gibi daireye gelir. Zaten Raşit amcanın geldiğini bizim kahveciler gördüklerinde mutlaka onun sade kahvesi, benim de şekersiz çayım mutlaka gelir bizim.
Daha sonra Raşit amcayla daha önceki günlerde Demirci'yle ilgili olan, bölgemizde olan olayların bir mütalasını yaparız. Bunu esnaf dükkanlarından, e, kahveye gitmez Raşit amca. Esnaf dükkanlarında gittiği böyle üç beş mekan vardı. Oralarda, terzi dükkanlarında, berber dükkanlarında dinleyerek olayların doğruluğunu teyit etmeye çalışır. O olayları doğru olduğunu inandıktan sonra Raşit amca onları bir şekilde kaleme alır. Raşit amca haberi yazar, yazdıktan sonra mail çekilmeden önce bir tane çıktı alır. Habere ilave yapmışlar mı, eklenti yapmışlar mı <laughs> diye. Eğer öyle bir şey varsa önce bir kere bozulur. Ben bunu biraz daha geliştireyim der. Ondan sonra eğer bir problem yoksa da hemen bunu gönderelim, bekliyorlar der. Raşit amca teknolojiye de güvenmez. Raşit amca maili gönderir, mail yerine ulaştım diye telefon eder.
Gazeteciliğine diyecek hiçbir şey yok çünkü niye yok? Hemen hemen kırk yıl gibi bir uzun süredir bu işle meşgul. Eğer ki gazeteciliğinde herhangi bir problem olmuş olsaydı bu herhalde bugüne kadar sürmezdi veya sürdürülmezdi en azından. Demek ki bu işi hem severek yaptığı için hem iyi yaptığı için bugüne kadar devam etmiş, hala da devam ediyor yaşına rağmen. Bence işinde, eşinde ve ailesinde mükemmel.
Peki sonuçta kırk üç yıllık bir gazetecisiniz, ne kazandınız diyecek oluyoruz.
Vallahi hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Benim bir taraftan gelirim de yok yani. Gazetelerden üç beş kuruş artık olanlar eve bakıyorlar. Fakir bir ailenin çocuğuydum. Çocuğuyum. Hala daha o fakirlik bir çivi gibi alnımda çakalı. Olmadı, olmadı mı olmuyor. O bakımdan e, Demirci'de kalmayı yeğledim. Neden yeğledim? Bu gazetecilik benim hoşuma gitti. Bir hele T R T, T R T'nin şeyi bir kişilik getirdi. Ben eğer o aldığım ilk okul diplomasına kalsaydım şimdiye iki kelimeyi bir araya getirip de konuşamazdım.
Krem versem, bıyığını keser misin?
Bebeğinizi en iyi tanıyan bebek bezi Prima'dan Aktif Baby. Artık poponun üstüne oturabildiğin için popon hep kuru olsun istiyorsun. Türkiye'nin ıslaklığı en hızlı emen bebek bezi Prima Aktif Baby ile artık popon kuru kalacak ve rahatça oynayabileceksin. Prima Aktif Baby. Türkiye'nin ıslaklığı en hızlı emen bebek bezi. Prima, dünyada annelerin bir numaralı tercihi.
Magnum gücü. Özgürüm. Tehlikeliyim. Asiyim. Tutkuluyum. Bu sen misin? Evet, benim. Magnum. Algida'dan.
Saçlarınızın kalın ve güçlü olmasını istemez misiniz? İşte yeni Pantene yoğun ve kalın saçlar serisi. İnce telli ve zayıf saçları içten güçlendirerek yüzde otuz beşe kadar daha kalın görünmesini sağlar. Pantene yoğun ve kalın saçlar serisi. Pantene, sağlıktan gelen güzellik. İngiltere'deki Saç Bilim Enstitüsü daha yoğun ve kalın görünen saçlar için Pantene teknolojisini öneriyor.
İçim puding. Her yere gelir, unutmaya gelmez. Aa, bakın bakın.
Aa, bana Max bana çıktı.
Sen de Max gibi sevimli kahramanların tadını çıkarabilir, sihirli çubuklarla eğlenebilir, ailenle İspanya'daki Warner Bros. Stüdyolarını gezebilirsin. Bedava Max'ları da unutmayalım.
Arkadaşa bir Max daha.
Hadi sen de eğlenceyi Max'la.
Kepeği ve tüm saç derisi sorunlarını Head and Shoulders'la kafanızdan atın. Head and Shoulders, dünyanın kepeğe karşı bir numaralı tercihi şimdi Türkiye'de. Head and Shoulders, tüm sorunları kafanızdan atın.
Yeşil Çimenler'in resmi sponsoru Sütaş Ayran'dan bir kişiye Audi A üç Sportback, on kişiye Beko yüz altı ekran plazma T V, kampanyaya katılan binlerce kişiye futbol topu. Hepsi bir ve iki litre Sütaş Ayran yeşil kapaklarının altında. Çok atan kazansın.
Koleston'dan yılın modası. Tutkulu, baş döndürücü ve çarpıcı yeni Koleston alev renkleriyle aşık olunası saçlar yaratın. Wella'dan.
Al abi sen bunu. Yürü abi. Yürü. Aman abi kulaklığa dikkat et.
Merhaba. Biliyorsun değil mi? Cornetto'da süper boya müthiş bir sürpriz hediye.
Şimdi Süper Cornetto'nun yanında Cornetto Sürpriz bedava.
Ama yani bu kadar şey aldım. Çok az tuttu bunlar. Ha, anladım. Sizin ilk şokunuz.
Şok, daha ucuzu yok.
Vatandaş vatandaş olalı böyle ucuzluk görmedi.
Şok, daha ucuzu yok.
Of, kısalarla da hiç çıkılmıyor.
Çay?
Evet ya, kısalar hiç çekilmiyor.
Kahve?
Baktım başına dert oldu. Uzatmadan kurtulacaksın.
Yeni Braun Silk-epil Excel. Tek seferde daha çok tüy kökünden alıyor. Ağdanın alamadığı en kısaları bile. Her an pürüzsüz yaşayın diye.
Yalancı!
Kısaların hiç şansı yok.
Brown Silk Apple. Kadınlar arasında.
Hop! Hey, millet hazır mısınız? üç Max çubuğu toplayıp beraberce Maxland'e gidiyoruz. Dev Max çubuklarıyla basketbol, super jumper, bowling, kayak ve daha bir sürü oyun oynuyoruz. Üstelik Maxland'de bir de hepsi konseri izliyoruz.
Maxland bu hafta sonu İzmir Balçova Kipa Açık Otoparkı'nda. Hadi eğlenceyi Max'la.
Hmm. Ma com'è possibile? Ma chi ha fatto questi?
Giampare, signore.
Giampare! Giampare!
Ağızda dağılan bisküvisi ve muhteşem kremasıyla Ülker Canpare. Ustaları bile kıskandıran lezzet.
Giampare!
Kepeği ve tüm saç derisi sorunlarını Head and Shoulders'la kafanızdan atın. Head and Shoulders, dünyanın kepeğe karşı bir numaralı tercihi şimdi Türkiye'de. Head and Shoulders, tüm sorunları kafanızdan atın.
İşte bu. Yeni Orchid Ultra Deo Fresh, taze çiçek kokusuyla harika. İçiniz ferah olsun. Orchid Ultra Deo Fresh.
Hoş geldiniz. Karar verdiniz mi?
Peynirli sandviç ve soda, limonlu ve iki buzlu lütfen.
Hı hı. Merhaba. Ne alırdınız?
Peynirli sandviç ve soda, limonlu ve iki buzlu lütfen.
Hoş geldiniz. Bugün ne alırdınız?
Ee, bir buzlu sandviç ve peynirli bir soda.
Göz kamaştıran saçlar her şeyi değiştirir. Elidor normal saçların ışığını ortaya çıkarıyor. Saçlarınız artık normal değil. Göz kamaştırıcı.
Muhteşem cheesecake'li dondurma ve nefis kekin buluştuğu sihirli bir tat. Ve üzerinde frambuazlı sos. Algida'dan yeni Carte d'Or cheesecake'li. Beraberliğin tatlı dünyası.
Normal saçların özünde gizli kalmış bir ışığı vardır. Elidor şimdi içindeki kına özü ve Lumin E ile bu ışığı ortaya çıkarıyor. Saçlarınız artık normal değil. Göz kamaştırıcı. Yenilenen Elidor Normal Saçlar serisi.
Bir krem versem, bıyığını keser misin?
Parlak ışıklar altında dev bir kumar cenneti. Kötülere karşı amansız bir savaş başlatan cesur bir adam. Yeraltı dünyasının acımasız kuralları içinde iyi oynayan kazanacak. Kirli Antlaşma bugün T R T bir'de.
Demek sen hala seçeneklerini bilmiyorsun ha? Bu arada seçme şansın olduğunda nereden çıkardın acaba?
Nar-ı Beyza T R T bir'de. Dünyanın her türlü haline tanık olmak, bin türlü hayatı tanımak için her hafta Cuma akşamı saat yirmi iki yirmide Nar-ı Beyza'yı kaçırmayın. Nar-ı Beyza dünya kültürlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyor. Beyza Güdücü ve Nar-ı Beyza ekibi bu hafta Yavru Vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde.
Çok mücadele ettik bu yerlere gelene kadar. Onun için bu yeri artık asla böyle iç içe yaşamak istemiyorum.
Beni de ağlatacaksınız ama.
Dünya sizin için T R T bir'de Nar-ı Beyza ile dönüyor.
kırk üç yıllık bir gazeteci, genç gazetecilere ne söylemek ister?
Gazetecilik bir kişilik meselesi. Onu muhafaza edebilmek çok önemli. Ben şimdiki gazeteciler ne, internetleri ellerinde, o yoksa faks, faks falan yoktu o zamanlar. Telefonla haber geçiyordu. Şimdi ben haber meydana geliyor, ben notunu alıyorum, hemen geliyorum. Bilgisayarda arkadaşlar hazırlıyorlar. Ee, internetle pat anında bir saatin içinde haberi geçiyorum ben. Ben Demirci'de kırk üç yıllık gazeteciyim. Mezara kadar devam edecek. Genç arkadaşlarıma bir mesajım olsun. Gazetecilik yapacaklarsa dürüst bir gazetecilik. Namusuyla, şerefiyle yapacak. Kimseye boyun eğmeden haberin üstüne üstüne gidecek. Ben öyle yaptım. Ben öyle yaptım ve öyle devam ediyorum. Samimiyet gazeteciliği e, şey yapıyor. Haberin oluşmasına kök. Diyor ki bak burada Tomurcuk Gölü var. Gerisi sana ait. O gölün üzerinde işleme yapıyorsun. Bunun gerçeği var mı yok mu? Araştırması bitti mi haber oluşmuştur benim için. Girip girmeyeceğini bilirim ben zaten. Haberin e, hangi sayfaya gireceğini dahi bilirim. E, artık oluştu bize habercilik oluştu. Nasıl oldu içimde? Gazeteci olabilmen için bilmiyorum ben, yürek lazım. Önüme geçerler. Ben silahla, ben silahla yaralandım.
Silahla yaralandım. E, bu gazetecilik e, cesaret işi biraz. Gazetecilik yapacaksan kimseye minnet etmeden devam et. Bildiğini yaz. Gördüğünü yaz. Gazetecilik mezara kadar.
Bu genç yüreği geride bırakıp Demirci'den ayrılırken daha nice manşetlik haberler diliyoruz Demirci'nin olduğu kadar artık hepimizin de Raşit amcasına.